Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. İlk bölüm, ilk videomuz. Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Merhaba gençler.
Heh, geliyor demek.
Selam.
Merhaba, hoş bulduk.
Herkesin Ramazan ayı mübarek olsun arkadaşlar.
Aynen, hepinizin mübarek.
Allah herkesin oruçlarını kabul eylesin.
Amin. Amin. Oruç oruç size video çekiyoruz. Sizler için ilk videomuz kanalımızın.
Allah oruç tutamayanları, Allah oruç tutanlara sabır versin.
Amin.
Tutamayanları
Tutmayı nasip etsin. Adam var.
Süleyman
Abi adam var benim yanımda.
Nerede?
At dur dur, Thompson aldım elime, dur. Efsane Ramazan geliyor.
üç numara.
bir şey diyebilir miyim?
Abi yok burada hiç kimse.
Geliyorum.
Ha bot bot abi bot.
İnşallah iyi bir video olur.
Ha buradaymış tamam.
İnşallah birinci olabilirim.
İnşallah arkadaşım, inşallah. Neden birinizin
Arkadaşlar lütfen fazla alın da.
Adam var benim yanımda.
Arkadaşlar Allah birinci olmayı nasip eylesin.
gerçek adam sıktı bana. Beyler arkada da adam var.
Araba, arabaya binip de çocukla gidelim bence.
Ha olabilir bak, bu mantıklı.
Ben de
Şuraya bey binin kardeşim.
adam var, adam var. Ramazan beş elli altı alabilir miyim?
Bulabilirsen al gel. Ha o ona vazgeç. Gelin abi. Oo.
Yok, kimse yok.
Bayağı ölen var burada.
Oha. Dikkatli olun.
Böyle artık kalanlardan alırız biz de üç beş yani yapacak bir şey yok. Abi bomba.
Süleyman arabaya düşsün, hepsini arabada vurur.
Abi adamın öldüğü yere bak Allah aşkına ya.
Dur dur, nereye gidiyorum?
<laughs>
Ey Allah, bomboş buralar.
Ah, ah, beş elli.
Oha!
Ne oldu?
Drop var herhalde, onu işaretlemeye çalışıyor.
İ- İki tane drop var.
İki tane mi? Hadi beyler gidelim o zaman.
Ya oğlum mermi yok, mermi.
Yanımıza yine drop attı.
dokuz taneydi, altı tane ya.
İşaretlendi.
Adam var.
Nerede? Nerede abi, gelem.
Ayak işareti var benim olduğum yerde, çabuk gelin.
Bottur o zaman. Bottur abi.
Geldim ben de.
Kanka tek başımıza hareket eden adamlar var bak.
Diyorsunuz mu?
Abi toplan işte, binin arabaya hadi gidelim. Burada gelirsek durursak basacaklar bizi.
Yaşar alayım mı? Araban yok.
Akıl drop'a giderse üç basacağız.
Drop'a gitmeyeceğiz zaten biz de. Evlere bari gidelim.
Ramazan.
Özgür sen de Yaşar al kardeşim.
Evet yok abi.
Oğlum canıma bak.
Araba.
Ölüyordum az kalsın.
<laughs> Abi. Beni arabayla al.
Araba.
Daha önümüze drop düştü. Abi X yok ki, göremiyoruz ki hiçbir şey ya.
Adamlar nerede?
Ben görmedim vallahi, Yaşar sıkıyor ya. İşaret at, beraber sıkalım. Sen nereye sıkıyorsun ya?
Bana onu.
Yaşar sana vurdu. Yandan vuruyorlar yandan.
Adamlar nerede ki? Gör Aa gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Bak geliyor abi şuradan. Adamlar dağın yanından gelecekler. Vurdu bir kere.
Oradan eğil kanka.
Alanın içine girdi bak, şu ağacın arkasına gidiyor. Adam bizi efsane görüyor.
Ananı.
Orada da mı var adam?
Bir tane yedi.
Adam.
Biri gitti, biri gitti.
Helal.
Helal.
Komple hallettim ben onu abi.
Helal helal.
Aşağıdan sıkıyor birisi.
Dikkatli olun bak.
Şu kayanın arkasında da var.
Dikkatli olun beyler.
Adam var bu ağacın arkasında.
Abi mermi yok. Ben otuz tane mermi var.
Ben bu adamı engelliyorum.
İkisinde otuz tane mermi var. Bir mermi atıverin bana be.
Bizde de var mı ki?
Abi.
O- Onunu!
Helal.
Tek attı.
Helal.
What the hell?
Ah, güzel loot varmış burada ya. Allah'ıma şükür.
O öl Özgür altı x çıktı. A V M çıktı değil mi?
üç yüz yetmiş iki metre ileride drop. Ah.
Adam sıktı arkanda.
Gördüm ben şey, sıkan yeri gördüm. Demek ki drop'un orada abi.
Adam burada. Adam burada kulübenin yanında.
Emin misin?
Adamlar aynen orada oğlum.
Ha, gördüm.
Şu ağacın arkasında adam var.
Adamlar aynen ağacın arkasında.
A V M yedi biriniz.
Ananı. Ben ben ben.
Ben bayıldım.
Oğlum kurtarın bizi Özgür, yanıma gel.
Kayanın arkasına gelebiliyorsanız gelin.
Oğlum kayanın arkasında mı?
Dur geliyorum ben size doğru.
Yaşar geliyoruz kardeş.
Yaşar fazla çıkma göremiyorum
Özgür.
Ramazan.
seni.
Ramazan adamlara bak.
A V M almış şerefsiz.
Başlayabilirler.
Ramazan beni kurtar kardeşim.
Kardeşim dur bir dur.
Özgür benim vermedin, çarpıldım bak.
Görüyorum adamı, dur. Bekle, görüyorum adamı şu anda.
<laughs> Benim lütfen.
Adamı görüyorum şu anda, bekle.
Geliyor geliyor geliyor.
Bekle abi, kalkma hemen.
Benim cam basmam lazım.
Bayılttım.
Helal Ramazan kardeşim.
Soldan yiyor.
Onunu sikeyim.
Beyler küfür yok.
Yaşar gel. Yaşar kıynaşma ya.
Onu küfür yok diyorum, kendim de küfür edeceğim, şart olsun.
Adam
Özgür çıkma bak, şurada da var adam.
Ya Özgür adamın lütfunu vermedin.
bayıl.
Oğlum alan gelecek lan birazdan. Ya abi siz ne yapıyorsunuz? E gel kanka aşağı gel.
A V M yedim ben.
Ya abi Özgür'ü ben.
Beni kaldırın hemen. Abi beni kaldırın, şu tarafa doğru gidiyoruz.
Oğlum ben spor.
Beni Yaşar beni kaldı.
Beyler beni beni düzenleyin mi?
Ramazan gel Ramazan.
Ya
Ananı.
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Abi elli sekiz saniye var.
kaldı.
<laughs> Bekle bir bekle.
Abi Yaşar Ramazan.
Kaldırıyorum abi, dur.
Ramazan beni kaldı.
Al kardeşim al. Hemen kaçacağız bak. Şu tarafa kaçtık, tamam mı?
Abi şu gar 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 aynen aynen hadi. Sis bombası atıyorum oraya ben.
Bekle bekle bekle.
At at.
At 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 at.
At abi, at abi.
Attım.
Rastgele sallayın abi. Kaçacağız buradan. Alan gelecek, otuz saniye var.
Ben de at abi.
Bir dakika beklen can bası. Hadi.
bir, iki, üç, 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 üç kaçın. Abi acık pozisyon değiştire değiştire kaçın.
Aa sıkıyor.
Sıksın boş ver, kaç. Ben alanın içine girdim abi. Bende kask falan kalmadı ya.
Özgür arabayla gidiyor abi, gaza geldi.
Beyler çok dikkatli olun bak, üç kişiye. Özgür fazla ayrılma kardeşim gruptan. İlk videomuz bak bu.
Ramazan gel.
Güzel beğeni ve abone olmamız lazım. Arkadaşlar destek olalım lütfen.
Hadi beyler bak birinci olacağız.
Hadi bak hadi. Bana bir...
Ramazan can bak.
Oğlum kask yelek hiçbir şey yok.
Bende de yok vallahi, yelek gitti gidecek.
Bende de.
Bir dakika.
Kask yok.
Adamları gören var mı ya?
Ben gördüm şu anda birini. Bak şuradan koşuyor, koşuyor geliyor bu tarafa doğru.
Nerede? Tamamdır.
Abi ne oluyor bu? Heh. Kim sıktı?
Yanında abi, öbür tarafında. Adam burada ağacın arkasında.
Abi birimiz gitti.
İkisi de ağacın arkasında.
Abi burada gördüm.
Ramazan.
Efendim.
Tamam.
Bak abi bu ağacın arkasında adam. üçe ikiyiz abi, bu adamlar.
Bende A V M var.
Birini bayılttım.
Helal helal. Rushlayın bence.
Yaşar.
Abi bak o ağacın arkasında adamların ikisi de orada hadi. Yaşar kardeşim can bas sen be.
Ah! Ramazan beni bir kaldırabilir misin?
Bekle kardeşim.
Ama dikkatli ol.
Hangi ağaçtaydı o ya?
Helal.
Bekle açacağım şimdi bekle.
Yaşar can bas can.
Tamam geldim.
Yaşar can bas kardeşim. Sen şu kayanın şu kayanın arkasında.
Bak yukarı loot var orada.
Oha amına. Adam gelmiş.
Gelmiş mi? Gördüm gördüm gördüm.
Evet. Hayır.
Vurdum adamın kafa, kask gitti.
Hadi Ramazan.
Kask gitti abi adamın.
İkisi de orada mı, birim var?
Kova var.
Birisi burada, bilmiyorum öbürkünleri. Yani öbürkünleri değil, öbür adamın yerini bilmiyorum.
Çıkıyor adam.
Arkada.
Bomba sal. Bomba salla.
Bomba salladı, bomba salladı.
Ramazan.
Yaşar dikkatli ol Cambaz.
Abi bak hadi bak vermeyen bak böyle.
Hadi vallahi verme. Adam arkamızdan gelebilir Ramazan.
Abi dikkat et.
Bir kişi kaldı.
Ya da
Hadi bak bir kişi kaldı.
Ona mı A V M'ydi?
İki kişi kaldı.
oha.
Kaldır beni bir kaldır.
Gel Ramazan gel.
Siz satın abi şuraya bir yere be.
Dikkatli ol, adam sıkıyor.
Yaşar sen bak.
Oha.
Adamın birisi sağda birisi solda abi.
Ramazan seni kaldır.
Geldi geldi.
Lan başlayacağım ya, canımız yok abi. M dörtten bayılttı birini.
Ya.
Abi kaldır beni. Kaldır biri, biri, birisi şurada geliyor bak. Birisi oradaki ağacın arkasından, hadi çabuk. Kaldır. Birisi gitti abi. Birisi gitti zaten onun. Ağacın oradakine bakın.
Gel Yaşar.
Bomba attı. Bomba attı. Bomba attı. Bomba attı.
Anasını ya. Hadi. Hadi. Siz alırsınız abi böyle. Siz el alırsınız abi hadi.
Hadi.
Süleyman birisi orada birisi solda ağacın arkasında abi.
Solda, solda bak. Bomba salla bomba.
Bak solda ağacın arkasında birisi.
Bombam yok ki.
Bomba salla abi.
Eğil eğil.
Bombam yok ki.
Helalsin helalsin, son bir kişi. Onu da aldım bitiyor abi. Bomba salladı, bomba salladı, kaç.
Bomba salladı bomba.
Bomba.
Helalsin helalsin. Abi hadi bak verme bak böyle. Çıktı.
Çıktı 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 çıktı.
Helal.
Helalsin be kardeşim be. Adamın dibisin ya.
Winner winner chicken.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı inşallah. Arkası da gelir. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bak ilk videomuz ve ilk ilk videomuzda hemen birinci olduk.
Hepinize görüşürüz.
Yani düşünün. Gerisi sizde. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.